Adam balık tutuyordu. Birden misinada hareket oldu. Hemen ayağa fırladı. Daha yaklaşamadan olta kamışı kırıldı. Kamışı bir kenara attı. Misinayı tuttuğu anda ağır bir çekiş hissetti. Misina sürekli aşağı doğru çekiliyordu. Yaşlı adam dikkatlice kontrol ediyor. Büyük balığın iğneyi daha derine almasını umuyordu. Sonra misinanın neredeyse tamamen bittiğini fark etti. Hızla fazladan misina bağladı. Ardından balığın dalmasına izin vererek sakin kaldı. Bu balığın hayatındaki en büyük balık olabileceğini düşünüyordu. Bir süre sonra misina hareket etmeyi bıraktı. Balığın yorulduğunu sandı. Ama ne kadar çekerse çeksin onu oynatamadı. Tam tersine balık sinirlendi. Yaşlı adam küçük teknesinin ileri doğru çekildiğini fark etti. Bunun üzerine heyecanlandı. Misinayı vücuduna sardı ve balıkla inatlaşmaya başladı. 4 saat geçti. Tekne hala ileri doğru sürükleniyordu. Kara artık görünmüyor. Yaşlı adam yorulmuştu. Bu sıradan bir balık değildi. Güneş battı. Adam ter içinde kalmıştı ve balığı bir kez bile görmemişti. Gücü tükenmeye başlıyordu. Tüm gece balık yön değiştirmedi. Yaşlı adam balığın ne kadar gücü kaldığını anlamak için misinaya dokundu. Balığın hala çok güçlü olduğu belliydi. Bir gaz lambası yaktı. Mücadeleye devam etmeye hazırlandı. Uyanık kalmak için kafasına deniz suyu döktü. Birden diğer oltalar şiddetle sallandı. Bazıları kırıldı bile. Misinanın hızla aşağı çekildiğini görünce yaşlı adam onları kesmeye karar verdi ve tüm yedek oltaları denize attı. Artık başka balıklarla uğraşacak hali yoktu. Artan tüm ipleri birbirine bağladı. Sonra büyük balık yeniden sert bir şekilde çekti. Tekne şiddetle sallandı. Yaşlı adam neredeyse denize düşüyor. Misina sürekli denize çekiliyor. O da misinayı tekrar kendine bağladı. Tekne durmadan ilerliyordu. Uzun mücadelenin ardından elleri kesilip kanamaya başlamıştı. Acıya aldırmadı, ellerini deniz suyuna soktu. Yanma hissi uyanık kalmasına yardım etti. Birkaç saat sonra misinanın açısının yataylaştığını fark etti. Balığın yukarı çıktığını anladı. Sevinçle dizine vurdu ve misinayı çekti. Bu kez hareket etti. Sonunda balık suyun dışına fırladı. Görülemeyecek kadar büyüktü. Yaşlı adam hayrete düştü. Balık teknesinden bile büyük bir kılıç balığıydı. Sırtı artık havayla dolduğundan yeniden derine dalamıyordu. Artık tükenmesini beklemesi yeterliydi. Ancak balık hala güçlüydü ve çırpınmaya başladı. Yaşlı adam bunun son an olduğunu biliyordu. Kalan tüm gücüyle balığı yavaşça kendine çekti. Devasa kılıç balığı hala sudan fırlayıp kurtulmaya çalışıyor. Yaşlı adamın elleri kan içindeydi. Balığı ilk kez yakından net şekilde görebiliyordu. Olağanüstü büyüktü. Kritik anda bir kez daha var gücüyle çekti. Misinayı bedenine sardı ve parçalanmış ellerine baktı. Artık sınırındaydı. Bilincini açık tutmak için deniz suyunu kullanmaya devam etti. Ayağa kalktığında görüşü bulanıktı. Balık sonunda tüm gücünü kaybetmiş şekilde suyun yüzeyinde yatıyor. Söndürülmüş bir bilinçle yaşlı adam balığı yavaşça tekneye doğru çekti. Bu tek balık ona 2 gün 2 geceye mal olmuştu. Yılların deniz deneyimine güvenerek yönünü hızlıca buldu.